Ahlatcı Yatırım Menkul Değerler'den günaydın. Borsa İstanbul'da pozitif trend devam ediyor. Haftanın ikinci gününde rekor tazeleyerek başlayan Borsa İstanbul'da yatırımcılar dolar bazlı zirveyi hedefliyorlar. Yükseliş trendinde kar realizasyonu endişesi taşıyorlardı. BIST 100 endeksinde dünkü açılışta güçlü direnç 6350 seviyesinin üzerinde açılmasıyla kısa sürede kar realizasyonuna gitti Borsa İstanbul yatırımcıları. Kar satışlarından kaynaklı geri çekilme hızla yerini tekrar tepki alımlarına bıraktı. Bugün de geri çekilmeleri görebiliriz. Çok normal, kar realizasyonuna gidebilir yatırımcılar. Geri çekilmelerin hızlanmaması durumunda toparlanma tekrar hızlı olacaktır. Satışların derinleşmesi halinde ise yatırımcılar 6175 seviyesini destek olarak takip edebilirler. Gündemde NATO haberleri var. Ankara'da bu konuyla ilgili pozitif adımlar gelmesi de hisse senedi piyasasını pozitif etkiliyor. 5 yıllık risk primi CDS 456 seviyesine kadar geriledi. Dolar TL'de yatay fiyatlamada devam ediyor. 26 lira 14 kuruştan işlem görüyor dolar bugün. Bakan Şimşek, Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası rezervlerinde gözlenen artışın cesaret verici olduğunu söyledi. Bugün Bakan Şimşek ve Merkez Bankası Başkanı Erkan, Suudi Arabistan'a gidiyorlar. Birlikte ilk yurt dışı ziyaretini gerçekleştirecekler. Görüşmelerin kapsamında yatırımcı gruplarıyla görüşmeler ve toplantılar var. Bu konuyla ilgili gelişmeler de piyasada pozitif etki yaratacaktır. ABD tarafında bugün 15.30'da tüketici fiyat endeksi açıklanacak. Beklenti TÜFE'nin iyileşmesi yönünde. Beklentiye paralel veya iyileşmiş bir enflasyon verisi dolar endeksini yeniden yukarı taşıyabilir. Dolar endeksi bu sabah 101.3 seviyesinde görünüyor. Ons altın 1935 dolardan işlem görüyor. Gram altın 1626 Türk lirasından işlem görüyor. Herkese bol kazançlı bir gün diliyoruz. Yarın görüşmek üzere. Hoşçakalın.